Patatesli sigara Böreği. Merhaba arkadaşlar. Bugün patatesli sigara Böreği yapıyorum. Böreğimizin iç harcı için 3 adet haşlanmış patates, 1 adet kavrulmuş soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı tuzu karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli. Ben baharatları 1 çay kaşığı kullandım. Siz damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 3 adet yufkayı üst üste tezgaha serip büyüklüğüne göre keselim. Yufka dilimlerinin geniş kısmına iç harcımızdan koyalım. Kenar kısımlarına harcımızın gelmemesine dikkat edelim. Yoksa böreğimizin patlamasına sebep olur. Daha sonra kenar kısımlarını içeri katlayarak rulo şeklinde saralım. Uç kısmının açılmaması için suyla ıslatalım. Eğer yufkanız sertse yufka diliminin her tarafını ıslatarak yufkanızı yumuşatabilirsiniz. Rulo yaparken yufkayı çok sık sarmamaya özen gösterelim. Çok sık sardığımızda yufkanın patlamasına sebep oluyor.
Böreklerimizi kızgın yağda çevirerek kızartalım. Yağımızın yeterince kızardığından emin olalım. Yoksa çıtır börekler elde edemeyiz. Patatesli sigara böreğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.